Son dönemlerde özellikle soğuk algınlığı nedeniyle hastanelere yapılan başvuru sayısı artınca beraberinde ilaç temini için nöbetçi eczanelerde de yoğunluk oluşuyor. Bu durumda Van merkezde nöbetçi eczane sayısının yeterli mi yetersiz mi olduğu akıllara getiriyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Eczacılar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Baransel, Van'da yeteri kadar nöbetçi eczanenin olduğunu ve bu yönüyle bir sıkıntının olmadığını söyledi.
Buyurun karşıya oturun.
Mesai saatleri dışında özellikle akşam saatlerinde ilaç ihtiyacı olan vatandaşlar nöbetçi eczanelerin yolunu tutuyor. Bazı vatandaşlar da bu sırada nöbetçi eczanelerde ya yoğunluk olduğunu ya da uzak mesafelerde bulunduğunu dile getirerek nöbetçi eczane sayılarının artması gerektiğini ifade ediyor.
Şöyle dezenfektan.
Mesai saatleri dışında hastanelerin acil servislerine giden vatandaşların daha çok soğuk algınlığı şikayetleriyle hastanelere başvurduğu belirtiliyor. Hastaların çoğunluğunu ise çocukların oluşturduğu kaydediliyor. Son dönemlerde özellikle soğuk algınlığı nedeniyle hastanelere yapılan başvuru sayısı artınca beraberinde ilaç temini için nöbetçi eczanelerde de yoğunluk oluşuyor. Bu durumda Van merkezde nöbetçi eczane sayısının yeterli mi yetersiz mi olduğunu akıllara getiriyor. Van'da hizmet veren nöbetçi eczane sayısının az olduğu yönünde vatandaşlar tarafından yapılan şikayetler üzerine açıklamalarda bulunan Van, Hakkari, Bitlis Eczacılar Odası Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Baransel, Van'da yeteri kadar nöbetçi eczanenin olduğunu ve bu yönüyle bir sıkıntının olmadığını söyledi. Baransel, bizim emsalimiz olan illerden çok daha fazla nöbetçi eczanemiz var. Şu an ilimizde 5 tane nöbetçi eczane var. Bizim mevcut nöbetçi eczanelerimiz aslında ihtiyacı karşılayabilecek lokasyonda ve içerikte. Yeterli sayımız var. Ancak bulunmayan bazı ilaçlardan dolayı vatandaş birden çok eczaneye gittiği için anlık bir yoğunluk yaşanabiliyor açıklamasında bulundu. Baransel, ihtiyaç halinde nöbetçi eczane sayısını arttırabileceklerini de sözlerine ekledi.